Galatasaray'dan Calabria hamlesi. Danimarka Ligi ekiplerinden Kopenhag'dan dokuz milyon euro bonservis bedeli karşılığında Galatasaray'a transfer olan Elias Jelert performansıyla hayal kırıklığına neden oldu. Teknik direktör Okan Buruk'un fiziksel yönden de Süper Lig için oldukça yetersiz olan yirmi bir yaşındaki oyuncunun biletini kestiği öğrenildi. Devre arasında kiralanması gündeme gelen Jelert'in yerine gelecek isim de belli oldu. Galatasaray ara transfer döneminde bu bölge içinde devreye girecek. İddiaya göre Serie A devi Milan'da forma giyen Davide Calabria bu bölge için düşünülen isimlerden biri. Milan'ın altyapısında yetişen yirmi yedi yaşındaki futbolcunun sezon sonunda sözleşmesi bitiyor. Bunu fırsat bilen yönetim Ocak ayında Milan'ın kapısını çalacak. Milan formasını toplamda iki yüz altmış bir maçta terleten Calabria dokuz gol ve yirmi bir asiste imza attı. Galatasaray'da Osimhen şoku. Victor Osimhen'in istemesi halinde Ocak ayında Galatasaray'dan ayrılabileceğine dair madde olduğu öne sürüldü. Napoli'nin ve Victor Osimhen'in gelen bir teklifi kabul etmesi halinde Galatasaray'ın bu transferi veto etme hakkının olmadığı, ancak bu transferin gerçekleşmesi için Galatasaray'a altı buçuk milyon euro tazminat ödenmesi gerektiği öğrenildi. Galatasaraylı yöneticiler oyuncunun transfer sürecinde devre arası transfer döneminde çıkış maddesi olmadığını açıklamıştı. Piyasa değeri yüz milyon euro olarak gösterilen yirmi dört yaşındaki Osimhen Galatasaray'da oynadığı dört maçta iki gol atarken dört de asist yaptı. Kısa sürede taraftarın sevgilisi haline gelen yıldız golcünün transferiyle çift forvetli sisteme geçen Galatasaray, kış transfer döneminde Osimhen'in olası ayrılığında yeniden dört iki üç bir formasyonuna dönebilir. Galatasaray genç yıldızla anlaştı. Süper Lig'de son iki sezonun şampiyonu olan Galatasaray devre arası transfer çalışmalarına da erken başladı. Sarı Kırmızılılar flash bir ismi gündemine aldı. Galatasaray gurbetçi yıldız Eren Dinkçi'yi kadrosuna katmak için düğmeye bastı. Daha önce de gündeme gelen genç futbolcuyu renklerine bağlamak için Freiburg'la ön görüşmelere başlayan Sarı Kırmızılılar Eren Dinkçi ile anlaşmış durumda. Geçtiğimiz sezonu Heidenheim'da kiralık geçiren yirmi iki yaşındaki sağ kanat oyuncusu Alman ekibinde otuz dört maçta forma giyip on bir gol beş asistlik performans sergiledi. Yaz transfer döneminde Freiburg'a transfer olan Eren Dinkçi santrafor hattında da forma giyebiliyor.
Galatasaray'a Barış Alper Yılmaz müjdesi. Galatasaray'da iç transfer çalışmaları sürüyor. Sarı Kırmızılılar mevcut kadroda üst düzey verim aldığı yıldızlarını takımda tutmaya kararlı. Galatasaray'da ve milli takımda sergilediği performansla Avrupa devlerini peşine takan Barış Alper Yılmaz'la yeni sözleşme konusunda anlaşan Cimbom, oyuncuyla beş yıllık sözleşme imzalayacak. Galatasaray yönetiminin takımda sürekli olarak oynayan Barış Alper'in yıllık ücretini de yaklaşık yetmiş milyon liraya çıkaracağı öğrenildi. Galatasaray'ın vazgeçilmez isimlerinden biri olmayı başaran Barış Alper Yılmaz, sarı kırmızılı forma altında geçen sezon tam elli beş karşılaşmada görev yaptı. Ligde sadece sarı kart cezalısı olduğu bir maçı kaçıran Barış, lig, kupa ve Avrupa'daki bu müsabakalarda yedi gol atıp on ikide asist yaptı. Galatasaray'a Nelsson müjdesi. Sarı Kırmızılılarda iç transfer çalışmaları sürüyor. Galatasaray kadrosunda bulunan önemli isimlerle yeni sözleşmeler yaparak yıldızlarını takımda tutma konusunda ısrarcı. Gösterdiği performansla birçok takımın transfer listesine giren Victor Nelsson'la yeni sözleşme konusunda anlaşma sağlayan Galatasaray, Danimarkalı futbolcuyla dört yıllık yeni sözleşme imzalayacak. Galatasaraylı idarecilerin Nelsson'a zam yapacağı da gelen bilgiler arasında. üç sezondur Galatasaray'ın vazgeçilmezlerinden biri olan Nelsson, sarı kırmızılı forma altında dördüncü sezonunu geçiriyor. iki bin yirmi altı yılının Haziran ayına dek sarı kırmızılılarla sözleşmesi bulunan Victor Nelsson'un güncel piyasa değeri ise on yedi milyon euro. En iyi Osimhen Galatasaray'da. Galatasaray sezonun ilk puan kaybını Kasımpaşa karşısında yaşarken sarı kırmızılılar adına gecenin tesellisi Victor Osimhen'in golle buluşması oldu. Napoli'den kiralık olarak geldiği yeni takımında önceki üç maçta asist yapan oyuncunun iki golü ise rakipleri çarpıp ağlara gittiği için kendisinin hanesine yazılmamıştı. Adı ülkesinin yerel dilinde Tanrı iyidir anlamına gelen Osimhen, Süper Lig yedinci haftasında lacivert beyazlılar karşısında şeytanın bacağını kırdı. Abdülkerim'in ortasını iyi bir zamanlamayla hareketlenerek bacağını uzatması ve özellikle ikinci golde Sara'nın pasında buluştuğu topu dönerek usta bir vuruşla filelerle buluşturması sarı kırmızılı taraftarları coşturdu. Victor Osimhen, Napoli'yi otuz üç yıl aradan sonra şampiyonluğa ulaştırdığı iki sezon önceki müthiş performansında bile skor katkısı olarak bu sezonki iyi başlangıcı yapamadı. Galatasaray'daki ilk dört maçında dört asist, iki golle altı golle doğrudan etki eden Yıldız Forvet, Serie A'da gol kralı olduğu yirmi iki yirmi üç sezonundaki ilk dört maçında iki gol, bir asistle üç gole direkt katkı sunmuştu.
İtalyan basını Galatasaray Kasımpaşa maçına geniş yer ayırdı. Galatasaray'a geldiğinden bu yana performansıyla maçlara damga vuran Victor Osimhen'in golleri İtalyan basınında da yankı buldu. Nijeryalı golcü Napoli taraftarlarını sinirlendirdi. İşte atılan manşetler. Gazzetta. Osimhen Türkiye'de giderek daha fazla rol alıyor. Önce duble yaptı. Galatasaray formasını öptü ve sonra Icardi gibi sevindi. Victor Osimhen Süper Lig'deki üçüncü maçında Türkiye macerasının ilk golünü atarak maça damgasını vurdu. İlk golün ardından nihayet yazılı formasıyla sevinç gösterisinde bulundu ve ardından formayı öptü. Osimhen daha sonra Galatasaray'ın üçüncü golünü atan Icardi ile birlikte sevindi ancak iki forvetin golleri Kasımpaşa'nın geri dönüşte bir puan almasını engelleyemedi. Maç üç üç sona erdi ve Galatasaray üst üste altı galibiyetten sonra ilk beraberliğini aldı. Corriere dello Sport. Victor Osimhen Galatasaray taraftarlarına heyecan verici bir tek devre performansı sundu ancak Barak'ın Kasımpaşa'sını yenmek için yeterli olmadı. Konuk ekip sansasyonel bir geri dönüş yaşadı. üç sıfır geriden üç üçe geldi. Napoli'den kiralık olarak Türkiye'ye gelen santrafor, Icardi'nin üç sıfır getiren golü atmasının ardından Fall'un farkı azalttığı ilk yarının sonunda gelen golüyle maçın son bölümlerinde her şey değişti. Hajradinovic'in seksen üçüncü dakikada ve Da Costa'nın doksan beşinci dakikada attığı goller Kasımpaşa'nın evine değerli bir puan götürmesini sağladı ve Galatasaray'ın üst üste altı maçlık galibiyet serisini bozdu. Tutto Mercato. Süper Lig'de Osimhen'in dublesi Galatasaray'a yetmedi. Türkiye Ligi'nin yedinci haftasında beklenmedik bir sonuç ortaya çıktı. Kasımpaşa'nın Galatasaray karşısındaki müthiş geri dönüşü, Napoli'den kiralanan Victor Osimhen'in dublesi ve Icardi'nin golüyle üç sıfır öne geçen Sarı Kırmızılılar. kırk dördüncü dakikada Fall'un başlattığı inanılmaz geri dönüşle üç üçlük beraberliğe yakalandı ve bir puanı hanesine yazdırdı.